Babam içeride.
Sende her şey yolunda mı?
Ha, bomba gibi.
Hadi canım.
Bir dinlesen Ezel.
Ali ile gireceğiz bu işe. Tamam mı yeğen? Ben de Ali gibi düşünüyorum. Önce güçlenmemiz gerek. Bu işi başarırsak o güç elimizde olacak. Ondan sonra istediğimiz vurgunu yaparız. Asıl vurgunu.
Asıl vurgununuzu. Ali, bakıyorum da dayıya bayağı ısındın.
Ne diyeceksen de Ezel.
Bir hikaye anlatayım sana. otuz yıl önce eski arkadaşları tarafından kazıklanan bir adam varmış. Dünyanın tepesindeyken çekip indirmişler bu adamı. Arkadan vurmuşlar. Elindeki her şeyi almışlar. Hapse atmışlar. Oğullarını öldürmüşler. Ama o adam pes etmemiş. Öyle bir plan yapmış ki, uygulamak için çelik gibi irade, dayınınki gibi bir zeka gerektiren. Gün gelmiş, adam hapisten çıkmış. Her şeye göğüs germiş. Ve onuru için asıl vurgunu yapmaya soyunmuş. Nasıl hikaye?
Bildiğimiz hikaye.
Peki. Aynı hikayeyi şöyle anlatanlar da var ama. Aynı adam en iyi arkadaşına büyük bir kazık atıp yerleşmiş en yukarı. Gün gelmiş, arkadaşı intikamını almış ondan, indirmiş aşağı. Ama bu adam öyle bir adammış ki bir gün yine o tahta çıkacağını hesap etmiş. Yaşı ilerliyormuş. Yanına gençten bir yardımcı almış. Öyle bir plan yapmış ki intikam kisvesi altında önce kaybettiği kumarhaneleri almış, sonra atıldığı heyete geri gelmiş. Sonra onu en büyük yapan silah ihalelerine el atmış. Öyle bir planmış ki bu, intikam değil, tekrar en başa çıkmakmış amacı. Asıl vurgun oymuş.
Bu hikaye böyle de anlatılır. Değil mi dayı?
Öyle, öyle. Bu dediklerini unutma yeğen. Hatırla. Çünkü ben unutmayacağım. Hatırlayacağım. Ama ben kararımı verdim. Bu işi yapacağız Ali ile. Ali şimdi gidecek, Eğir'le bu işi bitirecek. Tabii eğer Ali'nin bir itirazı yoksa. Var mı bir itirazın Ali?
Yok.
Madem karar verdiniz, beni niye çağırdınız?
Yanımda ol diye.
Nasıl?
Yanımda ol diye. Bu işe inanmıyorsun sen, anladım. Ama sen yanında olursan bu iş doğru gider. Benim görmediğimi sen görürsün. Bu sefer sen benim yanımda ol diye.
Yardımcın olayım diye.
Arkadaşım ol diye. Arkadaşım.